Merhaba arkadaşlar. Bugün e, evimi yapacağım. İkinci bölümü çekiyorum. Ve bayağı geliştim. Bu şu sandıkta e, yapacağım eşyalar var evimi. Burada da şey var. Köy bulmuştum. Zümrüt de buldum. İksir tezgahı. Şurada şeker kamışları buldum. Ondan sonra şurada e, ağaç falan kestim. Ağaç öldürdük bayağı. Ve bugün e, evimizi yapıyoruz. Şöyle bir alan yaptım. Bu alana yapacağım evimi. Taş kazmak için de şöyle devasa bir yer yaptım. Yani o, o kadar büyük yaptım ki oraya bile ev yapılır. Şimdi şunları bir koyalım şuraya. Elimizde şey lazım. Bir dakika şuradan balta yapalım. Tamam. Şunları ben bir koyayım. Gereksiz eşyaları. E, köyde buldum. Birkaç bölüm sonra da o köyde zümrüt kasarız. Tamam. Şimdi şunları şuraya koyalım. Dur. Şuraya ben cam koymam. Neyse zaten şöyle koyarım ben. Şöyle yatağı da, yatağı da alalım. Tamam, yatağı şöyle koyalım. Cam koymuşum. Şu şeyleri alalım bir. Şunu şöyle koyalım. Kömürü de koyak. Şimdi bu eşyaların hepsini alalım. Bir odun alalım. Şunları da. Ben bayağı bir e, şey kastım. Bugün de evimizi yapacağız ama evim bayağı güzel olacak kesin. Çünkü bu, bu evi yapmak için çok uğraşacağım. Şimdi şöyle başlayalım. Bir, iki. Bir dakika şöyle koyalım. Tamam. Sonra şöyle bir, iki, üç. Şöyle kaç blok olacak? Daha iki blok. Çıkalım. Sonra ne yapıyorduk ya? Hı, şöyle miydi? Aynen. Şöyle. Şuradan da çıkalım.
Evimi biraz büyük yapacağım. Önceden de oynuyordum. E, sonra, sonra oynamaz oldum çünkü onda bayağı gelişemedim. O yüzden de bunu çekiyorum. Şunu yanlış mı yaptık? Ya. Neyse şunu bir kıralım. Düzeltelim sonra. Buralara tahta koyacağız. Evimi sadece tahtadan yapmayacağım. Süslü bir hale sokacağım. Niye çıkamadım? Çıkamadım. Şuralara hep tahta koyacağım şimdi. Şöyle koyalım. Like atmanızı çok istiyorum ama sıfır like geliyor bazenleri. Bazen dört like, bazen iki ya da bir. Çok fazla like gelmiyor. O yüzden de ben de üzülüyorum. Bu evi internetten baktım. Bu şekilde yapıyorum. Baktığımda güzel bir ev dedim. Sonra bunu yapasım geldi. Ve yapıyorum sonra da. Nedense hep yanlış koyuyorum. Neyse o yanlış koyduklarımı sonra hepsini kırarım. Yanlış koyduklarımı. Şöyle yapıyorduk. Şöyle. Bulduğum köy şu meşaleleri takip ederek bulabiliyorsun. Şuradan arkalarında. Ben önceki bölümde bulamayız demiştim ama bulmuştum. Bulmuştum. Camları koyalım şimdi. Tamam. Bazen konuşmayabilirim çünkü şeyden dolayı. Şöyle yapalım. Şöyle gidelim. Evet, bayağı geliştim gerçekten. Şeker kamışlarım vardı. Ama ben gerçekten de çok güzel yapacağıma eminim.
O yüzden güzel olması için çok uğraşacağım. Neyse camları sonra da yapabilirim. Ama ben şey yapmayı unutmuşum. Şöyle oldu. Bence güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz L şeklinde olacak. Güzel oluyor bence. L şeklinde yapacağım. Bu arada akşam oluyor. Yatayım ben. Bu arada yedi dakika çok değil de yani hızlı geçmiş zaman. Hem de bayağı hızlı geçmiş. Tamam. Bir de şöyle yapıyoruz. Çatıyı da yapacağım arkadaşlar. Tamam, güzel oluyor. Arkadaşlar ben şimdi bunun e, şu tarafını da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. E, şimdi şöyle çatı yaptım. Ondan sonra şuraya şey koydum. Şimdi çatıyı yapıyorum yani şu an. Şimdi bunları koyacağız şöyle. Ondan sonra ev bitiyor yani. Bitti. Şöyle koyalım. Ee, geçenki birinci bölüm üç, üç izlenme yapmış. Ona da bakabilirsiniz. Birinci bölüm. Kanalıma girip. üç gün önce atmıştım onu. Şöyle yapalım. Evim güzel oluyor bence. Şunları da koyalım. Zaten çok fazla eşya kazmıştım. Tahta, taş falan kazmıştım. Onlarla da malzemeler yaptım. Kamp ateşi yaptım. Onlarla da şey yapacaktım. O da şey olmadı. O yüzden ben de şunu bir kırak. Tamam. Şöyle gidelim biraz. Şöyle.
Bunlar bence bize yeter. Bence de yeter. Şeker kamışları büyüyor orada. Gelecek bölümde çi-, e, hayvanlarımı koyacağım ve tarla yapacağım. Yani çiftlik yapacağım yani. Tamam, gü-, güzel oldu bence arkadaşlar. Şöyle. Videomuz burada bitmiştir. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.